Saygın Klinik özellikle beyin damarlarına çok fazla ilgisi olan bir merkez. Bizim çalışma alanlarımızın en önemlisi beyin. Beyine giden damarların her zaman on sekiz yaşında olması gerekiyor. Çok sıklıkla başvuran hastalarımızın bacak damarıyla ilgili, kalple ilgili gelse bile yaptığımız incelemelerde Saygın Klinik'te bütün hastalarımızın şah damarı ultrasonlarını mutlaka yapıyoruz. Bu rutin muayene ve incelememizde zaten var. Buralarda çok sıklıkla başka sebeple sadece check-up için gelen şeker hastalığı, yüksek tansiyonu olan ve daha önce bacak damarı ile ilgili tıkanıklık geçirmiş bir hastamızda bile şah damarı tıkanıklıklarına, kireçlenmelerine çok sık rastlıyoruz. Burada birinci hedefimiz darlığın ne kadar olduğunu ve darlığın yaş mı kuru mu olduğunu anlamak. Yani şah damarlarında bazen kireçlenme kemiksi yapıda ve kuru oluyor ve kum saati gibi beyne giden damarın ortasında kum saatinin ortasındaki gibi bir boğum yapıyor. Dolayısıyla bu bize felç geçirtiyor. Fakat çoğu hastamızda incelemelerimizde şah damarının içinde balçık gibi bir yapı olduğunu, pıhtılı, üzerinde sazlar çıkmış, sivrisinekler uçan çok tehlikeli bir yapı olduğunu, işte buna da ıslak plak, ıslak kireçlenme diyoruz, görüyoruz. Bunu gördüğümüz zaman hemen işleme alıp acil ameliyatla onları temizlemek gerekiyor. Çünkü onlar çok sıklıkla bir ara bir tansiyon yükselince, bir ara bir şeker yükselince toplu iğne başı kadar, mercimek kadar bir parça kopup beyne attığında hastalarımız felç olup yıllarca kolu, bacağı tutamaz, konuşamaz e, hale geliyorlar. Şah damarlarının tedavilerinde öncelikli prosedürümüz robotik damar açma. Bu işlem hastalarımız uyanıkken kesmeden, dikmeden, anestezi vermeden, ağrısız, acısız olarak yapılıyor ve kasık bölgesinde lokal anestezi yaptıktan sonra beyin görüntülemesi, beyin damar görüntülemesiyle darlık olan yere öncelikle bir şemsiye, balık ağı koyup beyine pıhtı atmasını engelliyoruz. Daha sonra da o darlık olan bölgeye özel yapılmış beyin damar stenti yerleştiriyoruz. Uygulama esnasında hastalarımız ağrı acı hissetmiyor ve işlemden sonra da bir gün hastaneye yatıp gidebiliyor. Bazense hastalarımızda daha değişik şah damarı problemleri olabiliyor. Şah damarının yüksek tansiyon sebebiyle kink olması, yani bir hortum ortadan kırılır ya, onun gibi kırılmasına çok sık rastlıyoruz. Ya da şah damarındaki bu kireçlenme çok uzun bir bölgeyi etkileyebiliyor. O zaman stent takılmasından ziyade Uyanık hastamızda konuşarak herhangi bir ağrı acı hissetmeden yine e, ve sürekli nörolojik görüntüleme yapılarak aynı zamanda transkraniyel Doppler dediğimiz beyin kan akımlarını da ölçmek suretiyle aynı celsede damarların ameliyatla açılması işleminde yapıyoruz. Bu tür damar açma işlemlerinde genellikle hastamızın bacağından aldığımız çok kısa kendi damarıyla veya Hemashield Dacron dediğimiz özel bir damar yamasıyla o kireçlenmeyle kum saati gibi daralmış olan beyin damarını bölgesini aynı bir pantolonu yamar gibi baklava şeklinde bir yamayla genişletiyoruz ve Keban Barajı gibi beyne kan akmasını sağlıyoruz. Şah damarı ameliyatlarında başarı oranlarımız da oldukça yüksek. Hastalarımız genellikle ameliyatlardan sonra bir gün hastanede yatıp ikinci gün taburcu olabiliyorlar. Beyin çok önemli, kalp kadar önemli. Mutlaka şah damarlarınızı elli yaş üzerindeysek, kolesterol yüksekliği varsa, yüksek tansiyonumuz varsa, özellikle ailede kalp damarla ilgili problem hikayesi varsa, sigara içiyorsak mutlaka kontrol ettirelim iki yılda bir. Çok önemli, çok önemli. Beyin, kalp çok önemli. Bunu unutmayın. Her zaman Saygın Kliniğe bekleriz. Biz burada zaten genel hastalarımıza bütün damar sistemine bakıyoruz. Şah damarlarına bakıyoruz. Böyle kazara yakaladığımız ve felç olmaktan kurtardığımız yüzlerce hastamız var. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.